Selamlar. Ee, bugün ilk Minecraft videomu çekiyorum. Ayrıca ilk de sesli videomu çekiyorum. Normalde yayın yapardım ama e, video çektikten sonra yayın yapmaya karar verdim. Çünkü yayınlar o zaman çok izlenmiyor sanırım. Her neyse, çok uzatmak istemiyorum. Eğer desteklemek isterseniz abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. Yorumlarınız da benim için çok değerli. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, oyuna başladım ve iki tane ağaç indiriyorum. Ondan sonra hızlıca taş ekipmanları yapıyorum ve bir tane köy bulup orayı yağmalamaya gidiyoruz. Evet, köye ulaştık ve çok hızlıca hiç vakit kaybetmeden biraz yemek pişirip köydeki eşyaları yağmaladıktan sonra gidiyoruz. Bu arada golemi kesmeyi unutmuşum, şu an görüyorum. Ee, saman balyalarını vesaire her şeyi toplayıp buradan hızlıca yolumuza devam edeceğiz.
Köyün hemen yanında kömür kazarken ilk geceyi atlatabilmek için hızlıca bir yatak yapıyorum ve ilk gecemizi burada geçiriyoruz. Biraz kötü bir yerde ama olsun. Evet, tekrar sabah olduktan sonra uzaklara, uzak diyarlara yolculuğumuza başlıyoruz. Burada yerleşmek için e, güzel bir yer arıyoruz. Biraz spawn'dan uzaklaşmak için bayağı yürüyorum. Bu dağda zümrüt gördüm. Bu garibime gitti. Alamadım ama bıraktım, orada taş kazmam vardı. Hiç demir bulamadım. Sadece demir set bulabildim. üç parça. Bu da kafalı eksik. Ee, evet, yerleşecek yer bulmak için yolculuğumuzu izliyorsunuz. Ama buralar o kadar güzel olmamış. Farkındayım ama bu ilk videonun acemiliği diyelim. Daha da geliştirmeye çalışıyorum. Şimdi bayağı spawn'dan uzaklaştım ve yerleşeceğim yere geldim. Burayı beğendim. O yukarıdaki dağın yamaçlarında yaşamak istiyorum. Veya şey, böyle bir role play yapmak istiyorum. Şey gibi, e, bu dağın yamacında yaşayan bir ormancı veya bir cüce olarak yaşayabiliriz. Bunu da sizlerle beraber seçmek istedim. Sizce bu ağacın yamacında yaşayan bir ormancı olmak mı daha güzel olur? Yoksa cüce gibi madenlerin içerisinde yaşayan e, bir tür mü olmak hoşunuza gider? Ona göre buradan bir yol ayrımı yapalım. Hemen yerleşeceğim yere hızlıca ekipmanlarımı atıyorum ve videonun sonuna burada geliyoruz.
Videomuzun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.